Meram'ın tarih ve kültürünü yaşatmak ve yeni nesillere anlatmak amacıyla Meram Belediyesi tarafından hayata geçirilen Meram Şehir ve Yaşam Kültürü Müzesi, şehir kültürünün en renkli etkinliklerinden biri olan geleneksel Konya Baranası'na ev sahipliği yaptı. Orijinal haliyle ve ikramlarla zenginleştirilen geleneksel Konya Baranası'na katılanlar eğlenceli bir gece yaşadı.
Gayet başarılı, güzel.
Merak da ediyorduk şahsen. Ee, gelmek istedik. Abimle düşündük, gidelim dedik. Şu ortamda gayet güzel. Ben gayet kendi adıma beğendim.
Konya türküleri başta olmak üzere pek çok yöreden halk türkülerinin söylendiği gece misafirlere doyumsuz anlar yaşattı. Geceye katılan misafirler söylenen türkülerle rahatlayıp günün yorgunluğunu geride bıraktı, doyumsuz sohbetler edip gecenin özüne uygun şekilde dertleşerek stres attı.
İnternet üzerinden paylaşımı gördüm ve müziğe ilgim olduğu için de e, burada arkadaşımla beraber gelip e, bu ortamı tanımak, bilmek ve keyif almak için burada bulunuyoruz.
Daha önce Konya'da Barana'ya hiç katılmadım. Çok güzel bir organizasyon olmuş.
Meram'ın yaz akşamlarına renk katmaya devam edecek olan geleneksel Konya Baranası etkinliği haftanın iki günü meraklılarıyla buluşmaya devam edecek. Etkinlik hakkında detaylı bilgi ve online bilet almak isteyenlerin muzemeram nokta com adresine ziyaret etmeleri gerekiyor.